Merhaba arkadaşlar. Benim adım Serpil ve on altı yaşındayım. Bugün size hayatımın beni zorlayan ve sonunda çok şey öğreten bir döneminden bahsetmek istiyorum. Sağlıklı yaşamla ilgili doğru bildiğim yanlışlar ve yaşadığım zorluklar hakkında konuşacağım. Belki benim gibi hissetmişsinizdir. Belki de benzer bir şey yaşıyorsunuzdur. Bu yüzden içimdekileri sizlerle paylaşmak istedim. Her şey geçen yıl başladı. Benim kendime bakışım, diğer insanların bana bakışından çok farklıydı. Ceyda mesela. Tatlı, güler yüzlü, her zaman yanımda olan bir dost. O biraz kilolu ama öyle mutlu ki. Çoğu zaman bana, "Serpil, ben böyle çok güzelim, değil mi?" diye sorardı. İçten içe ona kıskanarak baktığımı hatırlıyorum. O kendini böyle severken, ben hep aynada kusurlarımı arıyordum. Ceyda ile okul kantininde oturuyorduk. Ceyda gülümseyerek, "Serpil, bazen bana bakıyorsun ama çok düşüncelisin. Neden kendinle bu kadar uğraşıyorsun? Anlamıyorum. Yani, sen kendini nasıl böyle kabul edebiliyorsun ki? Ben zayıf olmalıyım diye hissediyorum." Ceyda ise, "Bak Serpil, insanlar ne derse desin ben mutluyum. Bunu anlaman lazım. Belki sen de kendini sevsen daha iyi hissedersin." Ceyda'nın bu sözleri hep aklımda dönüp durdu. Ama o kadar kolay değildi benim için. Belki de dışarıdan zayıf görünüp çok daha iyi hissedeceğimi düşünüyordum. Arkadaşımla beraber kitap rafından kitap seçiyorduk ki, o an platonik aşkım Mert'i gördüm. Yanında bir kız vardı ve çok samimi bir şekilde konuşuyorlardı. Bu beni kızdırmıştı, bir an ortaya çıkıp kızı itmek ve ona tokat atmak istedim ama tabii ki bunu yapmadım, onun yerine zayıflamaya karar verdim. Bir süre sonra gizlice diyet yapmaya ve spor yapmaya başladım. Bu konuda aileme hiçbir şey söylemedim çünkü eğer söyleseydim bana karşı çıkacaklardı. Spor ve diyet yaparken çok zorlanıyordum çünkü doksan kiloydum ve bunu vermek neredeyse çok zordu. Spor ve diyetle hızlı bir şekilde kilo verdim ama bu beni daha da fazla spor ve diyet yapmaya götürdü ta ki hiçbir şey yemeyene kadar. Bir gün spor yapıyordum ki kız kardeşim Selin içeri girdi ve beni spor yaparken gördü. "Abla spor mu yapıyorsun, bu yüzden mi hiçbir şey yemedin?" "Sessiz ol Selin, kimse duymasın. Annem ve babam zaten izin vermiyorlar. Zayıflamam lazım, bunu anlamıyorlar. Ama bu çok sağlıksız abla. Yemek de yemiyorsun doğru düzgün." "Selin, bunu yapmak zorundayım. Bana lütfen karışma." Selin'den aileme bu durum hakkında bahsetmemesine dair söz aldıktan sonra spor ve diyet yapmaya devam ettim. Ve sonunda başardım, tam üç ayda kırk beş kilo verdim. Artık üzerime istediğim elbisemi giyebiliyordum.
Okula giderken yolda Mert'in benden hoşlandığını, o kızınsa kıskançlıkla bize baktığını hayal ediyordum. Okula vardığımda herkes şaşkınlık ve hayranlıkla bana bakıyordu. Hatta en yakın arkadaşım Ceyda da çok şaşırmıştı. Herkes çevremde dolanmaya başlamıştı. Kızlar nasıl kısa bir sürede zayıfladığımı soruyor, erkekler çıkma teklifi ediyordu. Ama ben bunların hiçbirini önemsemedim. Tek önemsediğim şey Mert'in bana çıkma teklifi etmesiydi. Mert'i buldum ve "Mert" dedim, bana baktı ve "Affedersiniz, tanışıyor muyuz?" dedi. Ona gülümseyerek "Mert benim Serpil," dedim. Mertse "Serpil gerçekten sen misin, çok değişmişsin," dedi. Bense "Değişmiş miyim, nasıl olmuşum? Bence böyle çok güzel olmuşsun," deyince ben dayanamadım ve "Tamam, kabul ediyorum," dedim. Oysa bana anlamaz gözlerle baktı, neyi, diye sordu. Çıkma teklifini diye cevap verdim. Oysa benim zaten bir kız arkadaşım var ve biz birbirimizi çok seviyoruz, diye cevap verdi. O an başımdan aşağı kaynar su dökülmüş gibi hissettim ve ne kadar büyük bir yanlış yaptığımı anladım. Oradan ayrıldım ve eve gittim. Kimseyle konuşmadan kendimi odaya kapattım ve uzun süre çıkmadım. Ailem beni merak etmeye başlamış. Odama girdiklerinde baygın bir şekilde yatıyormuşum. Gözlerimi hastanede açtım. Aileme bakınca Selin'in onlara her şeyi anlattığını anladım. Ayağa kalktım ve anneme sarılıp özür diledim. Babam üzgün bir şekilde, "Hayır kızım, bu bizim hatamız, eğer başından beri seni dinleyip doğru yolu gösterseydik böyle olmazdı," diye üzgün bir şekilde cevap verdi. Daha sonra spor salonuna kaydoldum ve sağlıklı bir şekilde beslenmeye başladım. Hatta en yakın arkadaşım Ceyda da benimle birlikte zayıfladı. Mert'e gelince onun artık beni sevmediğini anladım. Ve artık beni gerçekten seven ve değer veren birisiyle çıkmaya başladım. Hikayem bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar.